Merhaba sevgili arkadaşlar. Tam Bir Rehberlik kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda açık lise ile ilgili genel bilgiler vermiştim. Bu videomda da açık lisedeki sınav sisteminden bahsedeceğim. Çünkü geçiş yapmak isteyen adayları en çok tedirgin eden noktalardan birisi sınav sisteminin nasıl olduğunu tam olarak bilmemeleri. Öncelikle açık lise sistemini kısaca bir hatırlayalım. Eğer örgün eğitimden açık liseye geçiş yapıyorsanız, meslek lisesinden gelen öğrencilerdenseniz meslek dersleriniz sayılmıyordu. Yalnızca gördüğünüz kültür dersleri açık lisenin kredi sistemine ekleniyordu. Fen ve Anadolu Lisesi'nden gelen öğrencilerseniz açık lisede bir Anadolu Lisesi türü olduğu için, Anadolu Lisesi müfredatı uyguladığı için gördüğünüz derslerin büyük çoğunluğu açık lisenin kredi sisteminde sayılıyordu. Açık lisede zorunlu ve seçmeli dersler vardı ve bütün dersler, kayıt yenileme, ders seçme, sınav sonuç belgesi gibi işlemler hep internet üzerinden yapılıyordu arkadaşlar. Açık lisede her dönem 35 kredilik ders alarak açık liseyi aslında 2,5 yıl gibi kısa bir sürede bitirmek de mümkün. Tabii bunun için hemen ortaokuldan sonra açık liseye başlamış olmak gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, açık lisede sınavlar her dönem bir kez yapılıyor. Hatırlarsanız açık lisede sınıf geçme ve yıl kavramından çok dönem kavramı kullanılıyordu. Ve örneğin 9. sınıf 1. ve 2. dönem olarak açılmış, ayrılmış oluyordu. Her dönem bir kez yapılıyor açık lisede sınavlar ve size sistem sınavdan önce bir sınav giriş belgesi ve okul belirleyip sisteminize yüklemiş oluyor. Siz o sınav giriş belgesini alarak belirtilen gün ve saatte sınav merkezinize gidip sınavınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Sınavda sizin için her dersin olduğu bir kitapçık sunuluyor ve bu kitapçıktan siz kendi derslerinizin sınavlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Eğer o derslerin sınavından geçerseniz geçtiğiniz dersin kredisi kredi sisteminize ekleniyor ama dersten kalırsanız o kredi sisteminize eklenmiyor arkadaşlar. Her dersten 20 soru soruluyor ve siz 9 doğru yaptığınız zaman o dersi geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi sınavlarında yanlış cevaplar doğru yanıtları götürmüyor arkadaşlar. Bu da çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla açık lisedeki derslerden geçmek aslında çok zor değil.
Sınavlarınız bittikten sonra bir sonraki döneme hazırlık yapılıyor. Her dönem kayıt yenilemek ve ders seçmek zorundasınız. Ders seçmediğiniz zaman sistem otomatik olarak sizin adınıza ders seçiyor. Ancak kayıt yenilemediğiniz zaman o dönem için donuk öğrenci statüsüne geçiyorsunuz. Eğer iki dönem üst üste kaydınızı yenilemezseniz de silik öğrenci durumuna düşüp kaydınız siliniyor. Açık lisede yüzlük not sistemi uygulanıyor ve dersten geçmiş olmak için en az 45 almanız gerekiyor. Açık lise mezunlarının en çok merak ettiği konulardan birisi üniversite kısmı. Arkadaşlar, açık liseden mezun olduğunuz zaman üniversite sınavına girebilirsiniz ve ortaöğretim başarı puanınız da hesaplanarak sizin sınav sonuç belgenize eklenir. Çünkü açık liseden de bir ortalamayla mezun oluyorsunuz. Eğer ortalamanız yüksek olursa yüksek ortaöğretim başarı puanı eklenir, düşük olursa da düşük eklenir. Dolayısıyla eğer üniversite düşünen bir açık öğretim lisesi öğrencisiyseniz lütfen ama lütfen yalnızca dersi geçmek için değil, yüksek ortalamayla dersi geçmek konusuna odaklanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi açık lise sınav sistemi karmaşık değil. Aksine çalışıldığı zaman kolaylıkla geçilebilecek, dersleri kendiniz seçtiğiniz için sevdiğiniz derslerle geçip kredi alabileceğiniz bir sistem üzerine kurulmuş. Açık liseden mezun olmak da zannedildiği kadar zor değil sevgili arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda açık lisenin avantaj ve dezavantajlarından bahsedeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.